Parkeyi kaldırdım altını. Gördüğünüz gibi tamamıyla böcek ve örümcek dolmuş. Huu. Şuna bak şuna. Bakar mısınız? Şuna bak bak.
Parkeyi niye kaldırdın Kadir?
Parkenin altı berbat. Bak suyun yüzüne bakar mısın? Böcek ölüsü yüzüyor suyun yüzünde tamamıyla.
Parkenin kalanını da kaldıracak mısın?
Yok sadece bunları kaldırdım. Onların işim yok. Bunun altı çok küçüktü, bir de açıktı zaten. Bir de buzdolabına su döktüm ya. Altına gitti. Onun için kaldırdım. Şöyle bir alayım dedim. Şimdi birazcık şöyle bir hafif bir şey dökeyim dedim, kireç sökücü. Bir şöyle çinileri bir dezenfekte olsun, bunun içi var ya. Of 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 of. Huu, nasıl köpürdü bak bak şimdi, bak şimdi nasıl güzel açılacak. Bak ayna gibi oldu gör. Ya içim rahat etmedi, parkeyi yerden söktüm yerden. Vallahi billaha. Ben yarışmacı olacağım da bana 3 puan verecekler. Hey hey. Adamın pankreasıyla yer silerim vallahi. Benim finalim var ya, izlenme rekoru kırar. 3 dakikada bir keserler zaten yayını. Yaptığım yerleri saymaktan millet konuşmaz. Şuna bakar mısın? Adam parkeyi sökmüş, taşa kireç sökücü döküyor. Sen kalkıp bana 3 veriyorsun. Ha sen bana 3 verecek adam mısın? Bizimkiler ne yapıyor? Seni de gününde görürüz. Ne diyeyim Kadir Bey? Vicdanını alsın çöpe atsın. Gece başına yastığa rahat koyuyor mu? Evet bu işte burada biter. Parkeleri bir hafif suya tutacağım çünkü çok kötü olmuşlar. Gelip yerine koyup buzdolabına ettiğim gibi rafları yıkamaya giriyorum. Haydi buyurun.
Aspiratör yağlıydı. Aspiratörü de beyaz görmek istiyorum. <laughs> Ana rengine geri dönsün.
Evet şu anda rafları yıkayacağım. Yalnız sıcak su o evde olmadığı için kettle'da su kaynatıyorum. Kettle'ı görmeniz lazımdı, tamamıyla kireç. Onun için gelin bakalım burada sular ne kadar kireçliymiş. Evet suyumuzu doldurduk. Şimdi kirecimizi test ediyoruz. Yavaş yavaş pembeleşmeye başladı çubuğumuz. Gördüğünüz gibi suyumuzun rengi de bembeyaz, tamamıyla kireç. Evet, gördüğünüz gibi çubuğumuz pembeleşti. Çünkü su zaten bembeyaz, tamamıyla kireç. Ne yapacağız? Kirece karşı önlemlerimizi alacağız ve temizliğimize devam edeceğiz.
Tel kullanmasını da beğendim. İyiydi. Hani gayet hakkını veriyordu temizlerken. Beğendim yani.
Arzu Hanım'ın alt dolapları güzelce girdiğini düşünüyorum. Çünkü üstleri çok güzel yaptı.
Mutfak dolaplarının çekmeceleri çok kirliydi. Onları teker teker çıkartıp sildiğini düşünüyorum.
Suyu biz geldiğimizde sürekli değiştirdi. Belki bizden çekindiği için sürekli değiştirmiş olabilir.
Arzu Hanım 1,5 saatiniz geçti.
İyi gidiyoruz. Bu mutfağı daha hızlı da olmuyormuş zaten. İnanılmaz kirli, batmış her yer. Nereye açsam elime böcek geliyor, örümcek geliyor. Zaten her yer yağ tabakası. İster istemez bu kadar zaman geçti.
Az önce çekmecelerin halini gördüm de çok fenaydı.
Yani bilmiyorum artık bir şey söyleyemiyorum zaten. Yani çekmeceler şuraya bakar mısınız? Yani dile gelse konuşacaklar zaten de. Şu hale bakın şunlara.
Siz oraya yağ sökücü mü sıktınız?
Önce yağ sökücü sıkıyorum, ondan sonra üzerinden kremle geçiyorum, sonra tekrar üzerinden geçiyorum. Anca kendine geliyor dolaplar.
Peki terliyor musunuz?
Tabii ki terlemeden mümkün değil zaten.
Mutfakta çok fazla kir olduğu için ve fazla çaba sarf ettiği için diğer yerlere fazla vakit ayırdığını zannetmiyorum.
Dün dolaplarda iz bırakılması çok konuşulduğu için bugün Arzu Hanım'ın aynı hatayı yapacağını düşünmüyorum.
Evet, mükemmel buzdolabımızdan sonra şimdi de muhteşem camımıza giriyorum. Cam güzel yağ olmuş her yeri. Şimdi bunu güzel kremle plastik doğramalarını terleyelim. Cam aralarını tornavidayla alalım. O arada yarışmacımız tüm hızıyla mutfak dolaplarını bitiriyor. Üstü bitti. Şu anda alttasın değil mi Arzu?
Evet.
Evet, oradan sonra tezgah alacaksın.
Tezgah alacağım. Petek, kapı.
Kapı kombi. Evet, süremiz ne kadar geçti?
Evet.
1.47.
1.47 çok doğal çünkü dolaplar da çok yağlıydı. Yarışmacımızın eli hızlı, detaylı girmeye çalışıyor. Arzucuğum hiç modunu düşürmüyorsun. Okey. Sadece biraz bezi bir kere değil 5 kere vur, hızlıca çıkalım.
Kesinlikle evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.